Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir konsepte başlıyoruz. Konseptimizin adı Herkese Biraz Hukuk. Anayasal haklarımızı öğreneceğiz bugün. Anayasal haklarımızda özel hayatın gizliliğini öğreneceğiz. Anayasamızın yirminci maddesi. Anayasamızın yirminci maddesindeki özel hayatın gizliliği ile alakalı neler var? Onlara bakalım. Hadi gelin hep birlikte bakalım. Anayasamızın yirminci maddesi olan özel hayatın gizliliğini okuyalım. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine dokunulamaz. Gizliliğine dokunulursa ne olur? Türk Ceza Kanunu bize hemen cevap veriyor. Madde yüz otuz dört. Özel hayatın gizliliğini ihlal suçu. Kişilerin özel hayatının gizliliğini ihlal eden kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. O zaman anayasamızla güvence altına alınan, bizim kendi hakkımız olan özel hayatın gizliliğini herhangi bir suçla ihlal eden Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz dördüncü maddesindeki yaptırımlara tabi oluyor. Ve dahası da var arkadaşlar. Birazcık hukuk bilgisi vermeye çalıştım. Biraz bunları arttıracağım. Herkese biraz hukuk. İyi günler.